Evet, bunları saymıştık neler olduğunu. Arteria vena subclavia dallarının olduğunu saymıştık. Plexus brachialis olduğunu söylemiştik. Nervus phrenicus'tan bahsetmiştik. Prevertebral ve lateral vertebral kaslardan bahsetmiştik. Şurada bulunan yapılar. Tabii bu bölgenin lenf dolaşımı aslında lenf dolaşımını genellikle diseke edilmesi ve bu lenf nodülü tutulumları sebebiyle kanserler açısından cerrahlar önemser bu bölgenin işte genel cerrahları, baş boyun bölgesiyle uğraşan KBB'ciler, plastik cerrahlar, yani cerrahi branşlarla uğraşan göğüs cerrahları. Yani bu bölgeyi bilenler genellikle özellikle lenf tutulumu açısından, yani metastaz varsa kanser tutulumu, onların temizlenmesi için bilinmesi gerekir ama lenf drenajının doğru bir şekilde yapılıp yapılmadığı, lenf yollarındaki şeye benzer bir şekilde varislerin oluşumu, venöz varislerin oluşumu, lenf yollarının da lenf masajının yapılması nasıl ki ekstremitelerde önemli olduğu gibi buralarda da önemli olabilir. Boynun lenfatik dolaşımı özetini şöyle geçeyim. Bakın şu okların gösterildiği yerlerden yüzeyel boyun lenf nodülleri ve derin lenf nodülleri, boyun derin lenf nodüllerine, boyun derin lenf nodüllerinde de arkadaşlar sağda ve solda iki şekli var bunun. Sağdaki truncus lymphaticus dexter dediğimiz şeye, lenf kütüğüne, soldaki ise ductus thoracicus vasıtasıyla angulus venosus sinister adını verdiğimiz kısma açılmaktadır. Peki bu nasıl oluyor? Şöyle başın tam ortasından geçen kısmın, yani başın sağ tarafı, yüzün sağ tarafı, boynun sağ tarafı, göğüs bölgesinin sağ tarafı, sağ üst ekstremite, diyafragmanın olduğu bölge, sağ bölge dışında geri kalan alt taraf, batın bölgesi, pelvik bölge, sol taraf, göğsün sol tarafı ağırlıklı olarak, yani vücudun dörtte üçü diyelim neredeyse. Bu bölgenin drenajını ductus thoracicus dediğimiz lenf kütüğü sağlamaktadır ve bu lenf kütüğü vasıtasıyla da drenaj nere olmaktadır arkadaşlar? Sol angulus venosus dediğimiz bölgeye olmaktadır. Dolayısıyla sol angulus venosus'a olan drenaj vena jugularis interna'ya, vena cava superior'a ve orada da sistemik dolaşım olmaktadır. Sağ tarafta da bu saydığım bölgede, yani başın, boynun sağ tarafı, göğüs boşluğunun sağ tarafı ve sağ üst ekstremiteden gelen truncus sympathicus dexter vasıtasıyla o da angulus venosus dexter'e olmakta. Dolayısıyla bunlar Vena cava superior üzerinden sistemik dolaşıma katılmaktadır. Dolayısıyla lenf sistemini dolaşım sisteminden ayrı bir yapı olarak düşünmek zaten mümkün değil. Çünkü lenf yapısını düşündüğünüzde lenf nasıl oluşmaktadır, lenf sıvısı? Biliyorsunuz arteriyel dolaşım ana arterlerden, ana büyük arterlerden musküler arterlere, daha küçük arterlere dallana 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 en son doku düzeyinde kapiller yatağa kadar geliyor. Prekapiller arterler yani arteriyoller. Sonrasında kapiller yatak. Sonrasında bunlar venül kapillerlerle işte daha venüllerle giderek büyüyen, genişleyen venlerle en son ana venlere kadar gidiyor. İşte arteriyol kapillerlerle gelen, doku aralığına gelen, kapiller yatağa gelen kanın sıvı elemanlarının tamamı venül kapillerler aracılığıyla normal sistemik dolaşıma tamamı dönmüyor. Bir kısmı doku aralığına sızıyor bu sıvının. Sızan bu sıvı işte lenf sıvısının ana yapısını oluşturuyor, lenf sıvısını. Dolayısıyla bu sızan sıvı özellikle derin bölgelerde, işte ekstremitelerde, alt ekstremite, üst ekstremite bulunan bu bölgelerde hareket edildiği zaman daha rahat venöz dolaşımda olduğu gibi lenfatik dolaşımda da hareketi kolaylaştırıcı bir etki göstermektedir. Onun için hani sadece hareket niye önemli, vücutta hareketin olması, hareketsiz kalmak neden sıkıntılı? Bakın siz hareket ettiğinizde kalbin yükünü azaltıyorsunuz. Ya tam hareket ettiğinizde kalbiniz atıyor, akciğeriniz daha fazla çalışıyor gibi görünse de bunu şuna benzetmek lazım. Şimdi bir motor çalıştırırken mi daha fazla enerji harcar yoksa yüzde gidiyorken mi? Bu sorunun cevabına ne dersiniz çocuklar? Bir motor ilk başta marşa bastınız, çalıştırıyorsunuz. Çalışmaya başlarken mi daha fazla enerjiye ihtiyaç duyar yoksa yüzde giderken mi daha fazla enerjiye ihtiyaç duyar? Hangisinde? Yok mu ya böyle mekanik falan bilmem motoru bilen? Hangisi daha fazla enerji gerektirir? Yüzde giderken diyor. Ha, çalışmaya başlarken de yazanlar olmuş tabii ki. Arkadaşlar çalışmaya başlarken motorun ne oldu lan? Who is that? Heh. Çalışmaya başlarken daha fazla enerjiye ihtiyaç duyulması sebebi bir, motoru çalıştıracak. Motorun çalışması için bir enerjinin patlaması gerekecek. Ondan sonra fazla miktarda benzin, motor ısınana kadar çok fazla işte benzin ya da e, Siz söyleyin. Mazot, şimdi elektrikler de var gerçi. Daha fazla enerji ihtiyaç duyuyor. Şimdi giden bir motor, hareketli giden bir motoru, hatta siz otomatik bir araçsa ayağınızı gazdan çekin gidiyorsa o kendi ele bir de düz yol ya da yokuş aşağısa yakmıyor bile. Niye? Zaten hızını almış gidiyor motor. Motor da çok bir şey harcamasına ihtiyaç yok. Yani yakıt harcamasına ihtiyaç yok. Şey de öyledir. Yani hareket ettiğiniz zaman sürekli hareket halinde olan birinin hareketli olduğu için kanın gelmesi daha rahat, gitmesi daha rahat, oksijene bağlanması daha rahat, hareketlilik esnasında. Tabii bu aşırı böyle sürekli non-stop hareket değil. Düzenli hareketler vücudu rahatlatır. Vücudun dolaşımını, venöz dolaşımını, lenfatik dolaşımını rahatlatır. Kalbe binen yükü azaltır tam düşünülenin yorulmasını. Tabii ki hasta birine gidip de git kardeşim şu eforu sarf et demek saçma sapan. Ya bu arızalı motora köklemek demek yani. Çalışmayan motora basarsan çalışır mı? Yok. Şimdi biz bu tabii hasta biri için konuşmuyoruz. Sağlıklı bir birey için konuşuyoruz. Hasta olmamanın yollarını gösteriyoruz. Yani siz sadece kas sistemiyle ilgili ya da hastalanmış bir yapının düzeltilmesiyle ilgili fizyoterapi, ergoterapi uygulamalar değil, korumaya yönelik olarak ya da hayat standartını, refahını, kalitesini yükseltmeye yönelik olarak da bir takım şeyler yapmanız, planlamalar yapmanız gerekiyor. İçinizde vardır o tür işlerle ilgilenen arkadaşlarımız. Benim önceki grupta, şu an öğleden sonraki dersimizde olan grupla mesela onlarda var öyle. İşte bu işte hakikaten bilinçli olarak ilgilenen öğrenci grupları vardı. Ders veren, pilates yaptıran, farklı etkinlikler yaptıran gruplar var, öğrenciler var. Ben biliyorum. Sizde de var mı bilmiyorum öyleleri. Yani sadece hasta olan değil, hastalığı önleyici, korumaya yönelik veya işte fit kalmaya yönelik bir takım şeyler yapılabilir, programlar yapılıyor zaten. Lenf dolaşımı sadece boyun bölgesi için demeyeyim, yani bütün lenf dolaşımı açısından da önemli. Tabii burada durum ne? Baş boyun bölgesinden bahsediyoruz. Bakın oksipital bölgede, işte şey bölgesinde, parietal bölgede, submental bölgede çene altı lenf damarlarına, işte burada yüzeyel şeylerden, lenf damarlarından derin boyun lenf damarlarına ve derin boyun lenf damarlarından da solda ductus thoracicus'a, sağda ise truncus lymphaticus dexter'e gidecek olan bir durum söz konusudur arkadaşlar. Evet. Bunu da böylelikle bitirmiş olduk kıymetli öğrencilerimiz. Bana sorusu olan var mı arkadaşlar? Yeni bir konuya geçmek yerine varsa sorularınızı alayım ve olmazsa sunuyu da burada bitirelim. Var mı sorusu olan? Ben soru sorayım birkaç tane.
Gençler. Evet arkadaşlar, akşam quiz olacak. Saat 22'de quiz olacak ve quizde bakın quizleri şey yapmayın. Quizleri genellikle öğrencilerimiz birazcık böyle e, burun kıvırıyorlar, önemsemiyorlar ama ben şunu görüyorum ki quiz'e öğrencilerin çok fazla ihtiyacı olduğu dönemler, süreçler oluyor. Değerlendirirken işte vizelerin, finallerin, bütünlemelerin değerlendirmesinde çokça şey anlamında ihtiyaç oluyor. Lütfen quizleri geçen sizden biri miydi bilmiyorum. Öğrenci bana yazmış, diyor ki hocam benim diyor şeyim quizim 100 diyor. Ama baktım ki 4 quiz yapmışım geçen dönem. Bir tanesinden 100 almış, diğerlerinde 0 görünüyor. Girmemiş yani. E ne oluyor? 4'e böldü, siz sanıyorsunuz bir tanesinden 100 aldım. Geri kalanlar ne olacak? Geri kalanlardan eğer girmediysen 4'e bölünüyor, 25'e düşüyor. %10 katkısı 2,5 iken eğer 100 olsaydı 10 olacakken ortalamaya katkısı. Yani ortalamaya böyle bir etkisi oluyor. Aslında diğer sınavlara göre bunun etkisi çok daha fazla görünüyor. Ne orada iki tane soru soruyorsun. Alt üstü iki tane, üç tane, dört tane duruma göre. İnsan şuna üzülüyor. Yani bu kadar basit sorular sorarak öğrenci sınava hazırlamak durumu söz konusu iken siz kalkıyorsunuz, girmiyorsunuz, önemsemiyorsunuz. Ya girmezseniz girmeyin. Sonra şey yapmayın bizler. Yani biz tamam öğrencinin yanındayız, öğrencinin lehine bir yaklaşımımız söz konusu. Ama bu tamamen öğrenciyle yan gelip yatsın, biz de onu ittirelim, kaktıralım, geçtirelim mantığı olmaması lazım arkadaşlar. Yani iyi niyetimizi suistimal etmeyin. E, ondan sonra bu dönemde inşallah derslerimiz devam eder. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse yine bir araya geliriz. Dersimiz yine aynı şekilde aynı pratik noktasında önümüzdeki haftada teorik gidebiliriz. Ondan sonraki haftalarda bir pratik ayarlaması yapabilirim. Çünkü konularımız biraz daha birikmiş olacak. Ondan sonra yine istişare ederiz inşallah. Evet, ben burada oturumu kapatıyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz diyerek sunumu kapatıyorum arkadaşlar.